Klasik saatini akıllı saate çevirmek isteyenler için muhteşem bir çözüm önerisiyle karşınızdayım. Huawei Watch Ultimate. Gelin isterseniz hemen kutusunu açalım. Teknik ve tasarımsal özelliklerine yakından bakalım. Şöyle kutusunu yatırıyorum. Şöyle yukarıya doğru açılan bir yapısı var. Direkt olarak saatimizin kendisiyle karşılaşıyoruz. Oldukça şık olduğunu söyleyebilirim. Şöyle size de göstereyim. Hemen kutuyla devam ediyorum. Burada şarj dagımız yer alıyor. Daha sonrasında içerisinde garanti belgesi, kullanma kılavuzu gibi detaylar yerini almış. Burada bir tane daha kutumuz var. Şu şekilde yedek kordonumuzu da içerisine koymuşlar. Gelin isterseniz hemen ortalığı toplayalım ve saatimizin teknik ve tasarımsal detaylarına geçelim. Saati koluma takarak anlatmaya başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi oldukça şık bir yapısı var. Saat kadranımız zaten safir camdan yapılma. Saat çerçevemiz ise nano kristal seramikten yapılmış. Oldukça güzel tasarıma sahip. Ön kasamız ise zirkonyum bazlı sıvı metalden tasarlanmış ve son olarak arka kasamız ise nano kristal seramik, yani oldukça premium olduğunu söyleyebilirim. Kordonumuza gelmek istiyorum. Burada da silikon tercih edilmiş. İstediğiniz kordonları da tercih edebilirsiniz. Boyutlarına baktığımız zaman ise kordonsuz bir şekilde kırk sekiz nokta beş milimetre çapı bulunuyor. Kalınlığımız ise on üç milimetre olarak dizayn edilmiş. Bu arada kordonsuz yetmiş altı grama da tekabül ediyor. bir nokta beş inçlik ekranımız ve dört yüz altmış altıya dört yüz altmış altı çözünürlüğümüz mevcut. Piksel yoğunluğumuz üç yüz on bir P P I, AMOLED bir panelimiz var. Bu ekran özelliklerine baktığımız zaman yoğun ışık altında bir ekranı rahat rahat görebileceğimizi söyleyebilirim. Kendisi on atmosfer suya dayanıklı, yani I P altmış sekiz sertifikasını içerisinde barındırıyor. Bu da size havuzlarda, su kenarlarında veya su sporlarını seviyorsanız ekstra bir özellik kazandıracak. Birazcık isterseniz kullanım alanlarına bakalım. Saatimizde akıllı bildirim, Huawei TruSleep üç nokta sıfır ve TruSeen beş nokta sıfır Plus bulunuyor. Yani bu sayede telefonunuz elinizde olmasa bile birçok özelliği saat üzerinden rahat rahat erişebiliyorsunuz. Sağlık ve yaşam tarafına baktığımız zaman nabız takibi, düzensiz ritim bildirimi, elektriksel kalp monitörü, kandaki oksijen ve stres seviyesi gibi birçok özelliği saatimiz sayesinde takip edebiliyorsunuz. Spor aktivitelerine bakacak olursak totalde yüz tane antrenman sayısını destekliyor. Çoklu spor modu, mesafe ölçer ve rota takibi gibi birçok özellik sayesinde de sporunuzu destekliyor. Bisiklet, dalış, golf gibi sporları yaptığınızı düşünürsek bu saat sayesinde sporunuzu da bir üst seviyeye taşımış olacaksınız. Bağlantı tarafında Bluetooth beş nokta ikiyi destekliyor. Wi-Fi iki nokta dördü ve konum olarak da G P S'i baz alıyor. Batarya tarafına gelecek olursak altmış dakikalık bir süreyle kendisini yüzde yüz şarj edebiliyorsunuz. Yoğun kullanımda yüz doksan iki, ortalama kullanımda ise üç yüz otuz altı saat kullanabiliyorsunuz. Tabii ki bu sizin kullanım şeklinize göre değişebilir. Uyumlu olan işletim sistemlerine baktığımız zaman Android, HarmonyOS ve iOS işletim sistemlerinde bu saati rahat rahat kullanabiliyorsunuz. Son olarak elimde görmüş olduğunuz keşif siyahı dışında bir de okyanus mavisi tercihi var. Ona da bakabilirsiniz. Ürünün geri kalan tüm teknik detayına ve satın alma bağlantısına aşağıdaki açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.